Kredi hangi kredi diye aranır? Türkiye'nin en çok ziyaret edilen kredi karşılaştırma platformu çıkar. Siz de hemen hangi krediyi indirin, faizsiz doksan bin liraya varan nakit fırsatlarını yakalayın.
Hangi kredi?
Şöyle bir Galatasaray'a, tabii Galatasaray maçı var. Biz bu videoyu yayınladığımızda şu anda izleyiciler izlerken maça da çok az bir süre kalmış olacak. Şöyle genel bir Galatasaray e, sohbeti yapalım.
Sevgili profesörüm Serkan Akkoyun.
<laughs> Hocam estağfurullah.
Ben mi ben ben başı.
Dalga geçecek çocuklar benimle.
Olur mu canım öyle? Ben gerçekten öyle. Bu arada şeye çok benzetiyorum ben seni tabii. E, La Casa de Papel.
Evet evet.
Her izlediğimde diyorum ki geldi.
Saçım daha uzunken daha çok benzetiyorlardı.
Daha çok ama böyle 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 de güzel.
Onu çok yazıyorlardı.
Senin tarzın farklı. Bir de bizim biraz tabii senin sen has Adanalısın da ben de ucundan biraz o canım ciğerim falan öyle, ne yapıyoruz ne ediyoruz.
Eyvallah.
Ben sana karşı çok sıcak ve iyi hissediyorum kendimi.
Karşılıklı duygularımız kesinlikle öyle.
Beni de çok rahat ettirdin. Galatasaray için şunu söyleyebiliriz abi. altıda altı yapan on sekiz tam puan. Öyle derler ya. on sekiz tam puan yapan bir takımdan bahsediyoruz ve bunu ikinci, iki buçuk, üçüncü viteste yapan, hala çok sıkmadan hareket eden bir e, takım kurgusu. Ama Galatasaray'da Mertens döneminde şunu söylerdim ben. Rol büyütme yok. Görev tanımları net.
Hı hı.
Üniversitede ilk bizim spor bilimleri giriş dersinde onu anlatmışlardı. Rol büyütme. Atıyorum işte genel müdürün C E O gibi davranması. Örnek veriyorum zabıtanın polis gibi davranması. Hemşirenin doktor gibi davranması. Mertens döneminde bu yoktu. Şu anda net olarak bir rol büyütme görmüyorum. Ama görev tanımları bence hala netleşmedi.
İsimler üzerinden gidebilir miyiz?
İlkay Gündoğan.
Hı.
Yani Galatasaray'ın, o da bence Beşiktaş örneğindeki Ekim. Yani milli takım arasına bence burada vurgu yapmamız lazım. Milli takım arasından sonra biraz daha İlkay Gündoğan'la oynamasını öğrenen, öğrenen bir takım olacak. Çünkü orada karar verici İlkay abi.
Merkeze İlkay'ı mı koyuyoruz?
Evet, merkeze İlkay'ı koyuyoruz. Hatta yanına Sané'yi de ekliyoruz. Önder Özen, Önder Hoca çok iyi anlatmış savunma parametrelerini, geriye koşularını. Yani şimdi evet Sané'den ne, tabii ne bekliyoruz?
Çok eleştiriliyor Sané.
Ben de oturduğumda başka kardeşlerimle ya hocam diyorlar ki işte atacak ya. Ya tabii ki de atacak. Ama atması gereken zamana gelmeden önce en azından başka artılarını da görebilmek önemlidir. Alman milli takımında takım arkadaşları tarafından koşmuyor, savunma yardımı eksik diye eleştirilen oyuncu Galatasaray'da muazzam derecede savunmaya yardım yapıyor. Kaybettiğinde baskıyı yapan ilk oyuncu oluyor. Geriye dönüp top kazanan oyuncu oluyor. O is, en azından şunu görüyorum. Kalpte bir problem yok.
Hücum kısmı ile ilgili şöyle bir tespitim var. Şimdi içeriye doğru devrilerek oynayan, yani ceza sahasına doğru devrilerek oynayan kanat oyuncusu için iki tane partner ilişkisi önemli. Bir santrafor ile ilişkisi çok önemli. Çünkü orada ona bağlantı olacak, koşuları gösterecek, koşu yapacak, stoperi beraberinde götürüp alan açacak, şut imkanı tanıyacak. İki, arkasındaki bekin bindirmeleri. Aslında bu bir alt başlık, bindirme şekli. İçeriden koşan.
Sıkıştırarak mı, rahatlatarak mı?
Evet. Şimdi Sané'nin bir santraforu belli değil.
Evet.
Yani Osimhen'le oynadı, Icardi'yle oynadı, Barış'la oynadı. Bunlar üç benzemez. Barış hareketli, Icardi stabil, Osimhen daha çok isteyen, bana doğru atı gösteren.
Bana doğru.
Şimdi bir bu, iki arkasındaki bek, bek değil. Salay, yani bek davranışlarına sahip bir oyuncu değil. Kanat davranışlarıyla oynayan bir oyuncu. Doğal olarak Sané'nin istediği, alıştığı, kafasında topu sürerken şuradan Salah'a gelir bırakırım ya da şuradan içeriden koşu yapar, ben topla açılırım da olmuyor. Her seferinde farklı bir, bazen gelmiyor. Bazen içeride bekliyor iç orta saha gibi.
Evet. Bazen geriye geliyor top.
Bunların da
Bazen çok fazla geliyor mesela top çıkarmaya.
çok fazla geliyor. Bu sefer şöyle şöyle.
Artısı eksisi oluyor hücumda.
Sané'nin Sané'nin hücumdaki aksiyonlarını bunların etkilediğini, bir de İlkay konusunda aynı fikirdeyim. İlkay'lı santraforu artık sabitlenmiş bir oyunda Sané'nin topsuz taleplerinin de karşılanacağını bekliyor. Şu anda karşılanmıyor.
Bence topsuz taleplerinin dediğin gibi karşılanması daha önemli. Bir kere karşılandı hatırladığım. Hızlı başlangıç yaptı Günay, Günay kaledeyken. Hangi maç hatırlamıyorum, özür dilerim. Günay hızlı başladı. Yunus Akgün driblingle beraber aldı ve dört kişilik bir savunma arasına derine Sané'ye pas attı. Sané akıllı hareketlenme, vuruş, dönen topu sol iç koridordan gelen Eren Elmalı'nın tamamladığı bir gol çizdim size. Yani yaşanmış hikaye bu.
İlk hafta maçı olabilir işte, Eren gol atmıştı bu.
Ay, aya, ayak içiyle. Orada Yunus Sané'yi gördü. Şimdi Yunus'un Sané'yi daha çok görmesi gerekiyor ama bu da Yunus'un artık kenardan ona doğru onlaşan pozisyonunda tecrübelenmesiyle alakalı. Yani ona şimdi Mertens, şimdi Mertenslik beklersek Yunus'tan bu olmaz.
Bir de hocam her oyuncunun da bir profili var. Yani Yunus da aldığı zaman gitmek isteyen bir oyuncu yani.
Gitmek isteyen bir oyuncu.
Bitirir, bitirmek isteyen bir oyuncu.
Tabii ağzına sağlık. O anlattığım mesela Eren Elmalı'nın, Leroy Sané'nin vuruşundan dönen Elmalı'nın tamamladığı topta çok uzun mesafe kat etti Yunus.
Evet.
Yani rahatlattı kendini. Senden alıntı yapayım. Yani kısa süreli mesafe olmaz. Uzun süre alıp devam edince Yunus rahatlıyor. Diyor ki şimdi ben pas verebilirim.
Çıkarabilirim.
Rahatladım. İstediğimi yaptım.
Hatta verirken de geri almak için veriyor genelde.
Tabii bekliyor. Hazırda bekliyor. Orada tabii bunların hepsi bence hala takım İlkay'ı yönetiyor.
Hı.
Ne zaman ki İlkay takımı yönetmeye başladığında Sané'nin skor katkısı artacak.
İlkay gelecek. Alanya Alanya maçında bekliyor musun böyle bir yönetim, böyle bir dokunuş
Yunus'un skor katkısı artacak. Beklemiyorum. Henüz, henüz bence değil çünkü kafalar bir yandan Liverpool maçında İlkay'la başlar mı işte konuları var.
olacak?
Ee, belki Torreira, Lemina, e, işte Sara yapabilir. İlkay kenarda oturabilir. Bazı sebeplerden dolayı çünkü Alanya merkezden direkt hücumlarda çok etkili bir takım. İki tane oyuncu İbrahim Kaya, Ogundu. Arkaya koşturarak ve tek pasta arkaya koşturarak yani pozisyon sekansı bozulmadan bunu yapan bir ekip.
Evet.
O yüzden bir önceki maçtaki gibi Torreira, İlkay ve Yunus bu sefer Torreira'ya çok yük bindirirsin, patlatırsın diye düşünüyorum.
Bozuldu. Lemina'yı mı bekliyorsun?
Lemina Torreira İlkay ya da Lemina Torreira Yunus bana biraz daha güvenli ve konforlu geliyor.
Sara çok dışarıda kaldı ya. Kendi mi yaptı, oyun mu itti onu?
Evet, çünkü İlkay itti. İlkay itti. Yani İlkay gibi bir isim gelirse hep onunla başlamalıyız gibi bir düşünce oluyor. Kısmen haklıdır. Ama bazen de başlamama, yani İlkay başlamaması gerekiyorsa başlamamalı. Buna Okan Hoca çok iyi karar vermesi ve İlkay'la da konuşması gerekiyor. Bu sezon öyle bir şey yaptın ki bana finalde şunu söyleyeyim. Okan Hoca kendine rakip olacak.
Hmm.
Yani Okan Hoca'nın rakibi kendisi olacak. Herkes geldikten sonra Icardi'ler, Osimhen'ler. Icardi Osimhen arasındaki denge. Merkez kurgunun içinde İlkay'lı mı İlkaysız mı dengesi Okan Hoca'nın bu sezonki başarısını belirleyecek bence. Arkada da özür dilerim Singo dengesi.
Bir de üçlü şeyi var. Beklentisi var. Özellikle Liverpool maçında.
Var. Yani o Strasbourg maçını hatırlar mısın? Hazırlık maçında.
Evet, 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 evet.
O benim bir hoş, yani geçen seneki üçlü denemesi gibi değildi. A Z Alkmaar maçındaki falan o felaket feci durum değildi. Tabii şu an kadro kalitesi de farklı. Yani Abdülkerim, Davinson, Singo sol kanat bekte Jakobs'un olabileceği atlet bir organizasyonda Galatasaray başarılı olabilir. Ama bunun için de bir antrenman ve oyun pratiği lazım. Yani bunu Strasbourg'dan sonra pek denememişsin. Hadi Liverpool'a çıkalım, üçlü bizim işimizi çözer. O zaman Liverpool seni öyle bir çözer ki çok acı bir son olur.
O zaman şeyle kapatalım hocam. Genel Galatasaray'dan çıktı bu ama. Şimdi teknik direktörsün. Topu rakibe vermek istiyorsun. Top rakibe nasıl verilir?
Şimdi bence o <laughs> çok güzel söylüyorsun. Ya bu şöyle olmuyor değil mi? Al abi bu top sende kalsın falan.
Ben de istemiyorum. Geri sana mı vereceğim?
Evet.
Oyuncular birbiriyle mi paslaşacak?
O zaman top ortada. Aslında futbolda bir şey var ya, top bende, top rakipte, bir de top hiç kimsede.
O, evet.
Genelde top hiç kimsede geçer. Buna baskın takım karar verir. Yani şöyle, karar verici olan takım kimse zaten bir oyunu vardır. Örnek veriyorum, yıllarca Simeone ortalama yüzde otuz yedi, yüzde otuz sekizlerle e, topla oynama yüzdesine sahip oldu. O onun istediğiydi ve aslında topa, topu rakibe vermiş oluyordu. Bu biraz başlangıçta zaten rakibe mesajı verebiliyorsun. Eğer verirsen senin istediğin gibi gidiyor. Ama sen top rakipte oyunu oynamak istiyorsan, öyle anlatayım. En başta o keskin mesajı veremezsen rakibin tuzağına düşüyorsun. Örnek Göztepe Beşiktaş maçında Stoilov Beşiktaş'ı bu tuzağa düşürdü. Karar verici Beşiktaş olması lazım demiştim. Büyük bir takım olduğu için. Orada karar verici Stoilov ve ekibi oldu. yüzde otuz topa sahip oldu. Ama yüz on sekiz isabetli pas yaparak üç gol attı. Bir üç tane daha olabilirdi.
Direkt. Direkt gittiler yani.
Yani ne oldu mesela? Bence en yakın, ben en yakın en doğru örnek olabilir. Yani Stoilov, Sergen Yalçın ve ekibine alın bu top sizin demedi. Ama oyun modeli ve ilk başta verdiği mesaj e, mecbur bıraktı. Bence mecbur bırakmak topu rakibe vermek.
Biraz Galatasaray'ın Frankfurt maçında da yine rakibin Yaptığı özellikle baskı şekli buna itti Galatasaray'ın. Yani Galatasaray normalde Toppmöller'de maçtan önce dedi kendi oyunumuzu oynayacağız. Galatasaray'da o maça altı yedi maç hazırlanarak gitti. Ee, şey Frankfurt önde basan bir takım. Galatasaray dedi ki geride iki artı bir, üç artı bir kuracağız. Uğurcan'ı dahil edeceğiz. Rakip bize basacak. Çünkü üç artı bir bassak en az dört kişiyle basacaklar.
Biz de uzun atacağız. Yunus ve Barış'ta işi bitireceğiz.
Evet.
Ama içeride İlkay'la Sané de var bu arada.
Evet. Ama şöyle oluyor maçı izlerken. Frankfurt geliyor. Galatasaray çıkıyor. otuz dakika.
Evet.
Sonra Dino Toppmöller'de yardımcısıyla konuşuyor. İçeriye kaptanla beraber mesaj yolluyor. Mid block.
Çok güzel detay abi.
Orta bloğa geçiyoruz.
Süper.
Orta bloğa geçiyor.
İkinci bölgeye doğru alıyor.
Evet, ikinci bölgede karşılıyoruz. Çıkmıyoruz. Senin Fenerbahçe kısmının dediğin gibi ağzına kadar basmıyoruz. Bloklar arasını dar tutuyoruz. Savunmamızı arkada bıraktığımız boşluğu biraz daraltıyoruz. Biraz hani yirmi metrelerde değil otuz metrelerde karşılıyoruz. Bu sefer Galatasaray'ın yapabileceği bir şey kalmıyor.
Tuzağa hoş geldin abi. Merhaba.
Zaten top Galatasaray'da olmak zorunda. Çünkü gelmiyor rakip. Orta bloğa geldiği zaman orada ikinci baskıyı yapmaya başlıyorlar.
Seni mecbur bırakıyor.
Evet.
Sana hükmeden artık karar ve ilk otuz dakika Galatasaray karar vericiydi.
Karar verici sonra Frankfurt oluyor.
Sonra Frankfurt verdi. Yaklaşık on dakikada on bir dakikada da Galatasaray üç tane gol yedi. Ama senin önemli bir detayın var söylediğin.
Ve hep geçişlerden yedi.
Galatasaray beş altı maç buna hazırlandı dedin.
Evet.
Buna hazırlanırken Okan Buruk bir eksiği eksik yaptı. Abdülkerim Davinson hazırlandı.
Evet.
Abdülkerim Davinson hazırlanırken birden Singo Davinson yaptı.
Bir de
Ve Davinson'un solda, özür dilerim, Davinson'un solda oynaması sol bekini de bozdu.
estağfurullah.
Önündeki oyuncuyu da bozdu, kaleciyi de bozdu.
Hep oradan geldi zaten. Bir de bence bu değişime Okan Buruk da cevap verebilirdi. O kalibrede bir hoca, öyle bir ekip.
Tabii.
Ama dediğin gibi on dakikada skor dağılmaya başlayınca ve bireysel hatadan, yani ben amatör ligde de olsa antrenörlük yaparken söylediğimiz prensiplerden birisi bu. Antrenmanda özellikle durdururuz. Ayak dışı pas yok. Yani şöyle top gelince böyle ayağın dışıyla dürter.
Evet.
Hemen durduruyorum. Yok. Ayak içi. Gerekirse iki temas ama ayak içi.
En garanti, en korumalı olduğun yer ve sende kalabilecek yer.
Evet. Gerekirse iki temas. Gerekirse öyle kaptır. Ama doğruyu yaparak kaptır. Yunus. Kimse tahmin edemez Yunus'un o pozisyonda ayağının dışıyla top dürtmeye çalışacağını. Yani kimse tahmin edemez Lemina ve Torreira'nın geriye dönmeyip sekiz koşusunu İlkay'la kapatmaya çalışacağını.
Sana bir katkı yapabilir miyim yalnız? O, o Yunus pozisyonu beni çok etkiledi. Tek tahmin eden biri vardı abi orada. Çok iyi pozisyon aldı bence.
Rakip.
Nefis kapattı. Ritsu, Ritsu Doğan.
Rakip.
İnanılmaz kapattı.
Yo hissetti.
Onu hissetti biliyor musunuz Yunus'un o hatayı yapacağını? Kafasını da karıştırdı. Yaptığı açılı baskı Yunus'u hataya sürükledi bence.
Aynen. Tedirgin. Yine de kötü vurdu. Yine çarptı girdi.
Tabii.
Şimdi böyle olunca soyunma odasında benim tahminim İlkay Gündoğan. Ben öyle tahmin ediyorum. Bilgi değil. Yani bir oyuncu, bir iki oyuncu Takım arkadaşlarına diyor ki siz nasıl bu kadar dağılabiliyorsunuz gol yedikten sonra? Bu seviyede olamaz. Benim tahminim İlkay Gündoğan bunu söylüyor.
Olabilir. Hissi kablel vukum bu diyorsun yani.
Yani İlkay Gündoğan çok doğru bir tespit oluyor bu. Galatasaray bunu daha önce de yaşıyor. Yani bu golü yediği zaman bu dağılma işi, ondan sonra hoca ne kadar tespit yaparsa yapsın hamleler güzel mi olmuyor.
Hamleler pa- panik hamlesine dönüyor.
Lemina değişikliğini çok eleştirdik. Ama onu da sonradan öğrendim ki Lemina çıkmak istemiş. Yani karın kasında ağrı dayanılmaz hale gelince hoca Icardi'yi atmış. Ben de dedim ki yani Icardi'yi mi atması gerekiyordu? Bana da yine Galatasaray tarafından dönen yedek kulübesini gö- gösteriyorlar. Yani var mı önerin hocaya?
Var mı? Evet. Yani
Onu şunu demek istiyor. Lemina çıktı, Berkan girdi. Lemina çıktı, şu girdi. Onu da eleştirirdiniz kardeşim.
daha çok eleştirilirdi.
Onu da eleştirirdiniz demeye getiriyorlar.
Daha çok eleştirilirdi. E o zaman Icardi varken neden Lemina çıktı Berkan?
Haklılık payı var.
O da her şekilde eleştirilecekti bu.
Koşu mesafesi konusu zaten açıklandı. Verilerde bir farklılık varmış. Ben U E F A'ya sordum. Hala cevap bekliyorum.
on kilometre fazla koşması mı?
Cevap vereceğiz dedi. Ya yüz yirmiye yüz on çıktı U E F A'da ama işte kulüplere veri sağlayan meşhur sizin de çalıştığınız veri sağlayıcı da yüz on dokuz yüz on dokuz ikisi de.
Yanlış mı hatırlıyorum? Evet. Evet, evet.
Ya Galatasaray'da koşmuş daha kötü gerçi. O kadar koşup da böyle oynamak daha kötü ama
O kadar yani evet yani neden bu kadar çok koşuyorsun? Neden karşılığı yok diye tabii sorarlar adama.
yani veride bir şey var, sıkıntı. Ben U E F A'da çalışan arkadaşıma sordum. Aa enteresan dedi, ben bir bakayım dedi.
Yani yüz on dokuza yüz yirmi dokuzsa öyleydi.
Şey, yüz, U E F A yüz yirmiye yüz on Frankfurt'u önde gösterdi.
Pardon yüz ona. Evet. Heh.
Ama e, kulüplerin çalıştığı resmi veri sağlayıcıları yüz on dokuz yüz on dokuz. Yani küsurat sıfır iki sıfır dört gibi bir şey var.
Ha, biz bunu bak biz şimdi üzüldüm. Başka hayal etmiştik. Başka da konuştuk. Yani yüz on ve yüz yirmi olunca on kilometrelik bir fark ortalama bir tane oyuncu eder.
Ba- evet. Zaten Okan Hoca da evet.
Yani o şey de vardır ya, on iki kişilik oynuyoruz, iki kişilik oynuyoruz beyler. O zaman Frankfurt iki kişilik oynadık beyler oluyor.
Evet. Ama zaten Okan Hoca da maçtan sonra dedi ki tabii ki sizler buna ulaşamazsınız. Çünkü o veri sağlayıcı bilmem kaç bin euro ödenerek o verileri alıyor. U E F A'dan baktınız ve eleştirmekte haklısınız ama ben size doğrusunu söylüyorum dedi. Ya ben de yorumcu olsam U E F A'dan onu görsem ben de eleştiririm dedi.
Çok enteresan. E tabii, tabii yani.
Size kızmıyorum ama doğrusu bu, bilin dedi. Verileri biz de paylaştı. O verilere ben de baktım. Yani kat edilen mesafeler kafa kafaya. E, yüksek hızlı koşular kafa kafaya. Sprintler kafa kafaya. Yürüme kafa kafaya.
Bir şey kafa kafaya değil ama. Mental.
Onu bilemiyoruz.
Mental.
İşte onu da zaten büyük ihtimalle büyük ihtimalle tahmin ettiğim İlkay değilse de daha başka bir oyuncunun yaptığı tespit.
Mentalde yüz kilometrelik bir fark var abi bence arada.
Bu kadar kolay dağılamazsınız bu seviyede.
Vallahi oradaymışsın gibi konuşuyorsun bu arada. Bu ihtimalin olma seçeneği çok yüksek. Eğer olmadıysa da yaşanacak bu artık. Yani işte o zaman İlkay takımı yönetmeye başladığı anlar gelecek.
Bakalım.
O zaman hocam ağzına sağlık. Bayağı konuştuk.
Üstadım, iyi ki varsın.
Yeter. Eyvallah.
İyi ki bizi izlediler, izlesinler.
Duygularımız karşılıklı.
Beğeni lütfen, bak beğeni rica ediyoruz değil mi?
Aynen öyle.
Önemli bir konu bu.
Beğeni, yorum. Güzel bir futbol sohbeti yaptığımızı düşünüyoruz. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyoruz. Biz gerek ikili mücadele olsun, gerek diğer programlar olsun, Semih Hoca'nın maç önleri olsun, maç sonları olsun. Vole'deyiz, Neo'dayız. Sports'ta ses kayıtlarımız var. Sosyal medyalarımız aktif. Bizi her yerden takip edebilirsiniz. Ama şimdi artık bize müsaade, gidelim bir çay kahve içelim. Siz de dinlenmenize bakın.